Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2'de Hermit'in koruması olan kaplan nasıl yenilir onu göstereceğim. İlk önce canımı, aman enerjimi bir fullleyeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir uzun süre bekledikten sonra bütün canımı fullledim. Enerjim işte, ona ben yanlışlıkla can diyorum her seferinde. Şimdi gelelim. Hayatta kalmada birazcık can bastı. Hepsi telefonla çekiliyor. Daha bilgisayarım yok. Evet, bu üzücü bir şey. İşte bu yüzden videolarım biraz küçük küçük oldu. Tek videolarım da var. Perfect attık. Arkadaşlar. Video var ya. İşte o videoda bir şey dikkatinizi çekti mi? Ben Lynx'i tam yenerken canı küçücük kalmıştı ya. O da beni yenmişti ya bombasıyla. İşte o hatta editledim. Görenler var mıdır ki? Tabii ben bu videoyu yayınladığımda 3 aboneyiz. Yani belki şu an bu videoyu izlediğinizde ben bilmem kaç bin abone olacağım. Veya hala 3 aboneyle kalacağım. Niye like ve abone atmıyorsunuz ki? Alt tarafı bir tane, iki tane tuşa basacaksınız ya. Yani bunda ne zorluk var ki? Alt tarafı iki tane tuşa basıyorsun. Like ve abone.
Üzülüyorum arkadaşlar. Ben bu kadar emek veriyorum size. Kaç kere geri geri video çekiyorum. Günde bilmem kaç tane video çekiyorum. Siz izleyip geçiyorsunuz. Veya kimse izlemiyor. Çünkü popüler bir şey değil kanal. Şimdi reklam girecek, ben video durduruyorum şimdi. Devam ediyoruz. Hayatta kalmadı, birkaç kere daha şey yaptım. İmkansız zor. Aa, yüksek. Ha. Deneyelim mi? Daha. Of. Fena attı abi. Hiç denemese miydik? Bu arada shorts videoları gelecek. Merak etmeyin. O nasıl su yaptı ya? Reklam gelecek galiba. Evet arkadaşlar, interneti kapattım. Şunu alalım bir de. Bunu nasıl aldım? Bir zaman önce işte bana teklif, aman teklif değil. Bir adam benimle dövüşmek ister misin dedi. Ben de dövüştüm. Yenince kendisi silahını bize verdi. Şu an ne yapabilirim? 3 saat diyor. Daha sanki az önce yapmış. Kilitlendi yazıyor. Ha, interneti kapatınca öyle oldu. O zaman videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Yanlışlıkla videoyu belki kaldırdım diye. Şu özellik ne? O çok garip bir özellikmiş. Yani işaretleyebiliyoruz. Güzel güzel. Aha. Neyse sen bir git.
Ve deneyelim. Bu Kaplan adlı kişi. Adamın canı gitmiyor ki. Evet arkadaşlar, az önce şoka girdim. Ondan dolayı konuşmadım. Çünkü şoka girdim. Ne beklersin ki? Ben şoktayken şey mi? Adı nedir işte ondan. Kadife. Yenileceğiz gibi duruyor. Çünkü ben o silahı almayı, yani benim şu an kullandığım silah. Bundan ne çok çekmiştik. Siz bilmiyorsunuz da. Çünkü videoyu çekmedik o zaman. O zamanlar YouTube kanalım yoktu. Şok yapmamış. Güzel. Sadece vurarak öldürdük. Sen şunu. O yaptığım hamle girseydi ne güzel olurdu. Bir tane bundan sonraki videoma Lynx'in kombiniyle gireceğim. Yani şaşırmayın. Şöyle bir strike yoktu. Kalktım diye. Ablacığım sen de yanına gel.
Şimdi görüntü kapandı. Bak hala dibime girme peşinde. Geliyorum tokadı veririm. Hala dibime giriyor ya. Bir daha gireceğim mi dibime artık? Buradan biz para kazanamıyoruz ki. Reklam giremeyeceğimden dolayı bekliyorum. Ne olduğunu ben de anlamadım. Bir an öyle oldu arkadaşlar. Onu şey yapıp tekrar girdim. Ve direkt maymunla başlıyoruz. Yanlışlıkla ben bir şey bastım ama. Öldürmeye çalışıyorum aşağılara. Yendik. Şu anda niye mızrak atma diye bir özellik yok ki? Belki vardır da ben bilmiyorum. Ama bence mızrak atma gerek. Ben bunu şok vurdum da ne etkisi var kanka? Gördünüz mü az önce? Şok vurdum ama ne etkisi var? Adam zaten silahsız. Aldık.
Abi senin YouTube senin
Devam ediyoruz. Bilmem arkadaşlar, az önce işte reklam geldi. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Şimdi Madman, Madman yani Batman. Ha. Ses biri geçtim ama. Bana zor mu düşemez kardeş. Ne yapıyorsun lan? Bak şunu attım mı ölecek. Bunu önce öldür ama. Ve yendik. Kolaydı. Bu sefer olmadı. O zaman bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize bye.